Bir soruya daha cevap vermek için karşınızdayım gençler. Açık lisede okumak avantajları, dezavantajları. Son zamanlarda özellikle bu pandemiden sonra bu konuyla ilgili sıkça soru gelmeye ve bu konu tartışılmaya başladı. Öğrencilerin ilgisini çekmeye başladı. Özellikle bu dönemde açık lisedeki yapılan online sınavlar dolayısıyla okula gitmemek, okulda çünkü şu anda sınavların yapılıp yapılmaması ile ilgili sıkıntılar olduğu bir dönemde ilgi çekici bir durumda. Öncesinde de ilgi çekiciydi. Özellikle son sınıf öğrencileri 12'de, bazıları da 11'den itibaren açığa geçerek üniversite hazırlık yapmaya başlamıştı gençler. Bu konu tartışılmaya başladı. Bununla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Yani açık lise mi, örgün lise mi? Bunun bir cevabı yok gençler. Gerçekten zor bir cevabı var. Öğrenci tipine göre, öğrenciye göre, öğrencinin bulunduğu koşullara göre değişebiliyor. Ama her iki okulun da bir avantajı, dezavantajı var. Örgün lisenin avantajına bakalım. Bir okulda olmak güzel bir şeydir. Bir sosyal çevre. Okul sadece sınavlar ve derslerden oluşmayan bir sosyal etkinlik bir alandır. Bu dolayısıyla bu örgün lisenin büyük bir avantajıdır. Aynı zamanda bu örgün lisenin bir dezavantajıdır da. Çünkü istediğim, beğendiğim bir okulda, okul türünde öğretmenlerle, arkadaşlarla birlikte değilsen sana bu çevre çok zor gelmeye başlayacaktır. Mutlu olmayacaksın. Mutlu olmadığın için de başarılı olmayabilirsin. Çok defalar gördüğüm bazı öğrenci tipleri var. Okul ortamında başarılı değilken mezuna kalıp üniversite hazırlık yaptığı takdirde daha başarılı olan kişiler görebildik. Dolayısıyla bazen avantaj, bazen dezavantaj olabiliyor. Hatta açık lisenin de avantajıyla dezavantajı aynı şey. Çünkü açık liseye geçtiğiniz zaman okulda öğretmendi, diğer okula gitmekti, gelmekti, yoldu, ödevdi, projeydi gibi etkinlikler yok. Sosyalleşmek zorunda değilsin. Ancak burada sadece sen varsın. Bu durumda da eğer bir kurumdan yardım almıyorsan, bir özel öğretmenden yardım almıyorsan bunu tek başına yapacaksın demektir. Bu durumda her şeyini kendin takip etmen gerekecek ve eğer düzenli çalışan bir öğrenci değilsen, vaktinde kalkan, vaktinde işlerini doğru bir şekilde yürütebilecek bir alışkanlığın yoksa, patron sensin yani patron olarak işini doğru yürütemiyorsan açık lise bir dezavantaj olacak. Aynı durumda eğer bu özelliklere sahip biriysen de açık lise senin için bir avantaj olmuş olacak. Dezavantajı ya da avantajı aynı şey olduğunu söyleyebilirim. Kısaca şöyle söyleyebilirim. Okul sadece sınav ve dersler değildir. Dolayısıyla okulda olmak büyük bir avantajdır. Ancak okulda olmak istemediğin durumda ve bu eğitimi tamamlamak ve bir üniversitede devam etmek durumunda belli bir çalışma potansiyeli olan öğrenciler için de açık öğretim bir avantaj olabilir. Açık öğretim internet sitesine girdiğimiz zaman burada sık sorulan sorularda işte cevap verilmiş bazı konulara. Açık öğretim nedir? Kimler kayıt olabilir? İlk öğretim ortaokulu bitirenler, ortaöğretim kurumundan ayrılanlar, ortaöğretim kurumlarından mezun olanlar, bir öğretim kurumunda mezun olanken 3 ve 4 liseleri için liselerin 3 ve 4. Lise sisteminde alanlarından mezun olanlar gibi böyle yurt dışından olanlar gibi gerekli açıklamalar yapılmış. Gerekli evraklar, e-okulda kaydı olan öğrenciler için gerekli evraklar, e-okulda olmayan öğrenciler için ve mezun durumda olanlar için gerekli evraklar, bir öğretim kurumundan bir yüksek kurumda mezun olanlar için gerekli evraklar, yurt dışında için gerekli evraklar. Bu gerekli evrakları nerede yapılıyorlar? Biliyorsunuz bunlar halk eğitim merkezlerinde yapılıyor. Bazen de bunları bazı okullara devredebiliyorlar. Yani bulunduğunuz ilçede takip etmeniz gerekebilir. Açık öğretim lisesine ilk defa kayıt yapılanlar yeni kayıt ya da ilk kayıt olarak yapılıyorlar. Bir ödemeleri yapılıyor. Banka üzerinden, Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halk Devlet Bankaları üzerinden. Evet, açık öğretim liseleri burada belirtildiği üzere 4 yıllıktır. Açık öğretim liseleri hem mesleki açık öğretim hem İmam Hatip açık öğretim hem de düz açık öğretim olarak devam etmektedir. Lise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. dönem olarak devam etmektedir. Yani lisedeki gibi birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf, dördüncü sınıf diye değil, birinci dönem, ikinci dönem ve işte 7. 8. dönem olarak devam etmektedir. Bir kredi durumu söz konusu. Daha öncesinde 192 krediydi. Şu anda 170 krediye indi ve en az 8 ve üzeri dönem girmesi, sınava girmesi gerekiyor. Özellikle son sınıfta geçenler 1 Aralık'taki bir de Mart'taki sınava girmesi gerekiyor. Böylece 8 dönemi tamamlamış oluyorlar. Ortak derslerden tamamının başarılı olması ya da muaf olması gerekmektedir. Türk Edebiyatı dersinde muafiyet diye bir şey yoktur. Muafiyet şu demektir. Bir dersi 3 defa üst üste alıp geçemediğin zaman o dersten muaf oluyorsun. Ama edebiyat dersinden muaf edilmediği söyleniyor. Bir dönemde 3 defa sınava giriliyor. Yani temelde 2 defa, bir de Temmuz'da bir uzatma sınavı gibi bir sınav yapıyorlar. Bir Aralık sınavı, bir Mart sınavı. Bu sınavda 35 kredi alınıyor. Derslerin belli kredileri var. İşte 8 kredi, 4 kredi, 10 kredi, 5 kredi. O kredilerin toplamı kadar kredi alınıyor. 170 krediye alan liseyi bitirmiş oluyor.
Kredileri almak ve bitirmenin çok zor olmadığını düşünüyorum ama üniversite hedefi olan bir öğrencinin hedefi bu kredileri almak değil. Bu kredileri okulda olduğu gibi en yüksek not üzerinden almaktır. Yani orada da 20 soru soruluyor, 9 soru yapan geçmiş oluyor. Yani 40-45 almış oluyor, 50 almış oluyor. Ancak 50 almak değil, 70, 80, 90 almak mesele olduğu için ne kadar yüksek alırsanız ortaöğretim başarı puanı olarak açık lisede de ortaöğretim başarı puanı var. Fen Lisesi'nde olduğu gibi, Anadolu Lisesi'nde olduğu gibi bu ortaöğretim başarı puanı sınavda size etki edecektir. Evet, gibi burada diploma puanı neye göre hesaplanıyor? Burada bahsedilmiş lisedeki gibi zaten. Evet, burada da diğer kısımlar var. Ha, ek sınavlar var. Genellikle 2+1 dediğim gibi 3. dönem Temmuz döneminde yapılıyor. Bazen de af sınavı yapılıyor. Sınav üniversiteyi kazanıp ya da bir sınavdan, iki dersten, üç dersten bitiremeyen öğrenciler için de Eylül'de af sınavı yapılıyor. Yani 2+1 artı 1 gibi bir durum söz konusu olabiliyor bazen. 3 dönemde yapılarak mezun olunabiliyor. Evet, genel olarak açık öğretim lisesi bu. Açık öğretimin avantajı, dezavantajları da az önce bahsettim. Evet, kitapları var. Halk eğitimlerde kitapları temin edebiliyorsunuz. Yanlış hatırlamıyorsam 10 lira karşılığında ya da internetten PDF'sini indirebiliyorsunuz bu kitapları. Bunlar diğer ülkelerden açık öğretime katılmak isteyenler için. Evet, açık öğretimle ilgili genel olarak bilinmesi gereken temel şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Burada asıl mesele bir, şurada bahsettiğimiz avantaj, dezavantaj. Eğer açık liseye karar verdiysen ve kaydolmaya karar verdiysen de hangi dönemdeysen onun üzerine girmen gereken sınavlar var. Onun üzerine tamamlaman gereken krediler var. Kredileri eğer zorunlu ortak derslerden yapamadıysan seçmeli derslerden tamamlayabiliyorsun. Edebiyat dersi dışındaki derslerden de 3 defa üst üste sınava girdiğin halde geçemezsen muaf olmuş oluyorsun. Evet, başka bir soruya cevap vermek üzere gençler. Hoşça kalın.